Merhaba arkadaşlar, Elektronik Bilgi Bankası'na hoş geldiniz. Bugünkü videoda güneş enerji sistemlerinde kullanılan lityum aküler hakkında detaylı bilgiler paylaşacağım. Güneş enerjisi sistemlerinde enerji depolamak için kullanılan lityum aküler, yüksek verimlilik, uzun ömür ve düşük bakım gereksinimi ile dikkat çekiyor. Peki lityum aküler nasıl çalışır? Hangi türleri güneş enerji sistemlerinde daha avantajlıdır? Uzun ömürlü ve güvenli kullanım için nelere dikkat edilmelidir? Bu videoda lityum demir fosfat ve lityum titanat gibi farklı lityum akü türlerini, şarj ve deşarj parametrelerini, batarya yönetim sistemi ile güvenlik önlemlerini, çevresel faktörlerin akü performansına etkisini ve ekonomik analizlerini detaylı bir şekilde ele alacağız. Videoya geçmeden önce kanalıma abone olmayı, beğeni butonuna basmayı ve yorum yapmayı unutmayın. Görüşleriniz benim için çok değerli. Eğer bu tarz içeriklerin devam etmesini istiyorsanız, süper teşekkür özelliğini kullanarak veya katıl butonuna tıklayarak destek olabilirsiniz. Hazırsanız videomuza başlayalım. Lityum iyon aküler, güneş enerji sistemlerinde yüksek verimlilik ve uzun ömür sunan enerji depolama bileşenleridir. Geleneksel kurşun asit akülere kıyasla daha hafif, daha kompakt ve daha hızlı şarj olabilen yapılarıyla öne çıkarlar. Bir lityum akü, katot, anot, elektrolit ve ayırıcıdan oluşur. Katot genellikle lityum demir fosfat veya lityum nikel manganez kobalt oksit gibi bileşenlerden üretilirken, anot grafit veya lityum titanat malzemeden yapılır. Elektrolit, lityum iyonlarının hareketini sağlar ve ayırıcı ise elektrotların kısa devre yapmasını engeller. Lityum aküler %95'e varan enerji verimliliği ve 5000'den fazla şarj döngüsü ile güneş enerji sistemlerinde mükemmel bir çözüm sunar. Batarya yönetim sistemi ile koruma sağlanarak aşırı şarj ve deşarj önlenir. Böylece kullanım ömrü maksimum seviyeye çıkarılır. Güneş enerjisi sistemlerinde farklı lityum akü türleri kullanılmaktadır. En yaygın türler şunlardır. Lityum demir fosfat aküler, güneş enerji sistemlerinde en çok tercih edilen lityum iyon akü türlerinden biridir. Bu aküler, uzun döngü ömrü, yüksek termal stabilite ve güvenlik avantajları ile öne çıkar. Ortalama 2000 ila 5000 döngü ömrüne sahip olan lityum demir fosfat aküler, uygun kullanım koşullarında 10 ila 15 yıl boyunca performansını koruyabilir. 3.2 volt nominal hücre gerilimine sahip olup, 12.8 volt, 25.6 volt ve 51.2 volt sistemlere uygun konfigürasyonlarda üretilirler. GES uygulamalarında lityum demir fosfat aküler, yüksek deşarj derinliği ve hızlı şarj özellikleri sayesinde enerji depolama verimliliğini artırır. Kurşun asit akülere kıyasla daha hafif olmaları ve bakım gerektirmemeleri, güneş enerjisi sistemlerinde tercih edilmelerinin en önemli nedenlerindendir. Ayrıca aşırı şarj, deşarj ve sıcaklık dalgalanmalarına karşı dayanıklıdırlar. Batarya yönetim sistemi ile birlikte kullanıldığında güvenli ve stabil bir enerji depolama çözümü sunarlar. Yüksek çevrim ömrü ve düşük toplam sahip olma maliyeti ile lityum demir fosfat aküler, GES sistemleri için en güvenilir ve uzun ömürlü seçeneklerden biridir. Lityum nikel mangan kobalt oksit aküler, yüksek enerji yoğunluğu ve güçlü performans özellikleri sayesinde güneş enerji sistemlerinde giderek daha fazla tercih edilmektedir. Bu akülerin en büyük avantajlarından biri, kompakt boyutlarına rağmen yüksek kapasiteli enerji depolayabilmeleridir. Bu aküler, nikelin enerji yoğunluğu artırıcı etkisi, manganezin termal denge sağlaması ve kobaltın genel performansı optimize etmesi sayesinde verimli bir yapı sunar. GES uygulamalarında lityum nikel mangan kobalt oksit aküler, özellikle sınırlı alanlarda maksimum enerji depolamak isteyen kullanıcılar için idealdir. 3.6 volt nominal hücre gerilimine sahip olan bu aküler, 12.8 volt, 25.6 volt ve 51.2 volt sistemlerde kullanılabilir. Ancak termal stabilitesi lityum demir fosfat aküler kadar yüksek değildir. Bu nedenle gelişmiş batarya yönetim sistemi ile korunmaları gerekir. Aşırı sıcaklık ve yüksek akım koşullarında dikkatli kullanım gerektiren bu aküler, uzun ömürlü performans sunmaları için doğru şarj ve deşarj parametreleriyle çalıştırılmalıdır. Uzun vadede enerji verimliliği sunan lityum nikel mangan kobalt oksit aküler, güneş enerjisi depolama çözümlerinde önemli bir alternatif oluşturmaktadır. Lityum titanat aküler, hızlı şarj ve deşarj kapasiteleri ile güneş enerjisi sistemlerinde güvenilir bir enerji depolama çözümü sunar. Geleneksel lityum iyon akülerde karbon bazlı anot kullanılırken, lityum titanat akülerde anot malzemesi olarak lityum titanat oksit kullanılır. Bu yapı, akünün çok daha uzun ömürlü olmasını sağlar ve 20.000 döngünün üzerinde dayanıklılık sunar. Geniş sıcaklık aralığında çalışabilme yeteneği sayesinde, -40 ile 60 derece arasındaki koşullarda performans kaybı yaşamadan enerji depolayabilir. Bu özellikleri, özellikle aşırı sıcak veya soğuk iklimlerde kurulan güneş enerji santralleri için büyük bir avantaj sağlar. Hızlı şarj olabilme özelliği, GES uygulamalarında gündüz üretilen enerjinin kısa sürede depolanmasını sağlayarak sistem verimliliğini artırır. Ancak enerji yoğunlukları daha düşük olduğu için aynı kapasiteyi sağlamak adına daha büyük hacimli bataryalara ihtiyaç duyulur ve maliyetleri lityum demir fosfat akülere göre daha yüksektir. Güneş enerji sistemlerinde kullanılan lityum aküler genellikle 12.8 volt, 25.6 volt ve 51.2 volt nominal gerilim değerlerine sahiptir. Bu aküler, lityum demir fosfat kimyası temel alınarak üretilir ve her biri 3.2 volt nominal gerilime sahip hücrelerin seri bağlanmasıyla oluşturulur. 12.8 volt sistem 4 hücre, 25.6 volt sistem 8 hücre ve 51.2 volt sistem 16 hücre içerir. Şarj sırasında hücre gerilimi 3.6 ila 3.65 volt arasında tutulmalıdır. Örneğin, 51.2 voltluk bir batarya tam şarj olduğunda 58.4 volta kadar çıkabilir. Ve şarj işlemi sırasında lityum akü hücrelerinin gerilimi 2.5 volt seviyesinin altına düşmemelidir. Aksi takdirde akü kapasitesinde kayıplar meydana gelebilir ve hücrelerin yapısı zarar görebilir. Şarj akımı, genellikle akünün nominal kapasitesinin %20'si ile %100'ü arasında belirlenmelidir. 100 amper saat kapasiteli ve 51.2 volt gerilime sahip bir akü için, nominal kapasitenin tamamına eşit olan 100 amper şarj akımı, akünün tam kapasite ile şarj edilmesi anlamına gelir. Derin deşarj işlemi, akü kapasitesinin %90 ila 95 seviyelerine kadar yapılabilir. Ancak, uzun ömürlü ve verimli kullanım için akü kapasitesinin %20'nin altına düşmemesi önerilmektedir. Batarya yönetim sistemi, aşırı şarj ve derin deşarj durumlarında akü hücrelerini koruyarak hem güvenliği artırır hem de sistemin daha uzun ömürlü çalışmasını sağlar. Güneş enerji sistemlerinde kullanılan lityum akülerde batarya yönetim sistemi, yani BMS, akülerin güvenli ve verimli çalışmasını sağlayan temel bir bileşendir. BMS, hücre dengeleme, aşırı gerilim, aşırı akım ve sıcaklık kontrol mekanizmaları ile akü performansını optimize eder ve ömrünü uzatır. Hücre dengeleme yöntemi olarak pasif ve aktif dengeleme teknikleri kullanılır. Pasif dengelemede fazla enerji ısıya dönüştürülerek hücreler eşitlenirken, aktif dengelemede enerji doğrudan düşük gerilimli hücrelere aktarılır. Aşırı gerilim durumunda BMS, şarjı durdurarak hücrelerin zarar görmesini önler. Aşırı akım durumunda sistem devreyi keserek bileşenleri korur. Sıcaklık kontrol mekanizmaları, termal sensörler ile anormal ısı artışlarını tespit eder ve gerektiğinde sistemi kapatır. Yangın ve patlama risklerini en aza indirmek için yüksek kaliteli sigortalar, termal koruma katmanları ve yanmaz akü muhafazaları kullanılır. Bu önlemler, lityum akülerin güneş enerji sistemlerinde güvenli şekilde çalışmasını sağlar. Lityum akülerde haberleşme, enerji depolama sistemlerinin verimli ve güvenli çalışmasını sağlamak için kritik bir rol oynar. Güneş enerji sistemlerinde kullanılan lityum aküler, şarj durumu, deşarj durumu, sıcaklık, akım ve hücre voltajı gibi önemli parametreleri izlemek için gelişmiş haberleşme protokolleri ile donatılmıştır. Bu protokoller, akülerin şarj kontrol cihazları, inverterler ve enerji yönetim sistemleri ile entegre çalışmasını sağlar. Lityum akülerde yaygın olarak kullanılan haberleşme protokolleri arasında CAN bus, Modbus, RS-485 ve SMBus gibi sistemler bulunmaktadır. CAN bus, yüksek hızlı veri iletimi sağlayarak özellikle büyük ölçekli güneş enerji sistemlerinde tercih edilir. Modbus ve RS-485, endüstriyel otomasyon ve enerji yönetim sistemleri ile uyumluluk açısından önemli avantajlar sunar. Haberleşme sistemleri, lityum akülerin aşırı şarj, aşırı deşarj ve sıcaklık dalgalanmalarına karşı korunmasını sağlar. Aynı zamanda, uzaktan izleme ve yönetim imkanı sunarak kullanıcıların sistem performansını anlık olarak takip etmesine olanak tanır. Bu sayede lityum akülerin ömrü uzatılır ve sistem verimliliği artırılır.
Güneş enerji sistemlerinde kullanılan lityum aküler, sistemin verimli ve güvenli çalışmasını sağlamak için doğru şekilde tasarlanmalıdır. Kapasite planlaması, günlük enerji tüketimi, panel üretim kapasitesi ve deşarj derinliği gibi faktörlere göre yapılmalıdır. Örneğin, günlük 10 kWh enerji tüketen bir sistem için %90 deşarj derinliğine sahip 51.2 volt 200 Ah bir akü bankası uygun olabilir. Şarj kontrol cihazı ve inverter uyumluluğu, lityum akülerin sağlıklı çalışması için kritik öneme sahiptir. Lityum aküler, kurşun asit akülerden farklı şarj profillerine sahiptir ve bu nedenle kullanılan MPPT şarj kontrol cihazı ve inverterin lityum destekli olması gerekmektedir. Paralel ve seri bağlantı konfigürasyonları, sistemin nominal voltajına ve kapasite ihtiyacına göre belirlenir. Seri bağlantı, gerilimi artırırken kapasiteyi sabit tutar, paralel bağlantı ise kapasiteyi artırırken gerilimi aynı seviyede tutar. Örneğin, 4 adet 12.8 volt 100 Ah akü seri bağlanarak 51.2 volt 100 Ah elde edilirken, 4 adet 51.2 volt 100 Ah akü paralel bağlanarak 51.2 volt 400 Ah kapasite sağlanabilir. Doğru tasarım, sistemin stabil ve uzun ömürlü çalışmasını sağlar. Lityum aküler, güneş enerjisi sistemlerinde yüksek verimlilik, uzun ömür ve düşük bakım gereksinimi ile en avantajlı enerji depolama çözümlerinden biridir. Geleneksel kurşun asit akülere kıyasla, lityum aküler %95'e varan enerji verimliliği sunar ve %90 ile %95 oranında deşarj derinliği ile daha fazla kullanılabilir kapasite sağlar. Döngü ömürleri 2000 ile 20.000 arasında değişebilir. Bu da 10 ila 20 yıl arasında kesintisiz kullanım anlamına gelir. Hızlı şarj olabilme yetenekleri, güneş panellerinden gelen enerjinin daha kısa sürede depolanmasına imkan tanır. Lityum aküler, bakım gerektirmez ve gaz salınımı yapmadıkları için kapalı alanlarda güvenle kullanılabilir. Aşırı sıcaklık, aşırı şarj ve kısa devreye karşı batarya yönetim sistemi ile korunarak güvenlikleri artırılmıştır. Düşük iç dirençleri sayesinde enerji kaybı minimum seviyededir. Bu da güneş enerjisi sistemlerinin verimli çalışmasını sağlar. Lityum akülerin güneş enerji sistemlerindeki performansı, çevresel faktörlerden doğrudan etkilenir. Sıcaklık, nem ve yük değişimleri, akünün kapasitesini, ömrünü ve verimliliğini belirleyen kritik unsurlardır. Yüksek sıcaklık, akü kimyasında bozulmalara yol açarak kapasite kaybına ve ömrün kısalmasına neden olabilir. Düşük sıcaklık ise lityum iyonlarının hareket kabiliyetini azaltarak şarj ve deşarj verimliliğini düşürür. Soğuk hava koşullarında akü veriminin korunması için akülerin yalıtımlı muhafazalar içinde tutulması gerektiğinde ısıtıcı pedler ile desteklenmesi önerilir. Özellikle 0 santigrat derecenin altındaki sıcaklıklarda lityum akülerin şarj kapasitesi düşer ve aşırı soğuk ortamda şarj edilmesi kalıcı hasarlara yol açabilir. Gölgeleme ve panel verimliliği, akülerin dolum süresini etkileyerek sistemin genel performansına doğrudan yansır. Panellerin düşük verimde çalışması, akülerin tam şarj olmasını geciktirebilir veya eksik şarj nedeniyle kapasite kaybına yol açabilir. Bu nedenle, panellerin gölgesiz ve optimum açıda konumlandırılması, lityum akülerin maksimum performansla çalışmasını sağlamak için kritik bir faktördür. Lityum akülerin güneş enerji sistemlerinde kullanımı, başlangıçta yüksek bir yatırım gerektirse de uzun vadede ekonomik avantajlar sunar. İlk yatırım maliyeti, akü kapasitesine, kullanılan hücre teknolojisine ve batarya yönetim sistemi gibi ek bileşenlere bağlı olarak değişir. Lityum aküler, kurşun asit akülere göre yaklaşık 2 ila 3 kat daha yüksek bir başlangıç maliyetine sahiptir. Ancak bu maliyet, daha uzun ömür ve yüksek verimlilik ile dengelenir. Geri dönüş süresi, enerji tüketimine ve akünün sağladığı tasarrufa bağlı olarak 5 ila 7 yıl arasında değişebilir. Toplam sahip olma maliyeti, sadece satın alma fiyatını değil, işletme, bakım ve değiştirme maliyetlerini de içerir. Lityum aküler, kurşun asit akülerden 5 ila 10 kat daha uzun ömürlüdür ve bakım gerektirmediği için uzun vadede daha düşük maliyetli hale gelir. Geleneksel kurşun asit akülerle karşılaştırıldığında, lityum aküler daha yüksek enerji verimliliği, derin deşarj kapasitesi ve düşük bakım gereksinimi ile avantajlıdır. Kurşun asit aküler her 3 ila 5 yılda bir değiştirilirken, lityum aküler 10 ila 15 yıl boyunca sorunsuz çalışabilir. Bu nedenle, uzun vadede lityum aküler hem maliyet hem de performans açısından daha ekonomik bir seçenektir. Lityum aküler, yüksek enerji verimliliği, hızlı şarj kapasitesi ve uzun ömürleriyle güneş enerjisi sistemlerinde en iyi depolama çözümlerinden biri olarak öne çıkıyor. Lityum akü türlerinin avantajlarını ve dezavantajlarını bilerek, güneş enerjisi sistemleriniz için en doğru seçimi yapabilirsiniz. Ayrıca, BMS sistemleri ve çevresel faktörler konusunda dikkatli olmak, akülerin ömrünü ve güvenliğini artırmak için kritik öneme sahiptir. Eğer videoyu faydalı bulduysanız, beğenmeyi ve yorum yaparak görüşlerinizi paylaşmayı unutmayın. Gelecek videolarımda hangi konuları görmek istediğinizi benimle paylaşabilirsiniz. Daha fazla teknik içerik için kanalıma abone olabilir, süper teşekkür özelliği veya katıl butonuna tıklayarak destek olabilirsiniz. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın.